Emniyet kemerimizi bir bağlayalım. 1.5 150 beygir. Aracımızı şimdi test edeceğiz ufaktan bir. Hızlanma aracımız daha 7000 kilometrede.
Nasıl? Mesela vites 4'te ama 60'dan gidiyor 5-6. 60 devir 1500'lerde.
Aynen.
Klima da açık.
Bir tane 0-100 deneyek.
Deneyek o yol açık. Böyle sakin giderken bakayım kaçlarda vites atacak. 2000 devre gelmeden hemen atıyor 1800-1900'lerde. Mesela biraz daha gaza basayım. 2000'lerde vites değiştiriyor şehir içi sakin kullanımlarda.
Aynen. Yakıt anlık tüketim de öyle çok abartı bir şey yok yani.
7'de
Paketimizde aynamız çerçevesiz otomatik kararan aynası var.
F1 vitesler var.
Aynen.
Şöyle giderken bir spor alalım. Ne olacak? Spora geçti araba. Oo, çıldırıyor. 4'e düştü vites. Şuradan yol bitti, daha vites atmadı.
Yolumuz bitti, daha biz vitesi atamadık.
Abi spor alınca gerçek fark ediyor.
Spora.
Sesi bile değişti arabanın.
Aynen.
7'den 4'e çekti, vites atmadı da.
Oo.
Şimdi şurada bir duralım. Evet, araba sporda. Dip gaz.
Kaç saniye oldu Allah bilir.
Videodan bakarız.
Az sonra.
Şimdi dip gazın altında bir tık daha düştü. Orada bir mandal var. Dip gaz yapanlar bilir. Şu an tam yani ayağım saca değiyor. Dip. Yani her türlü dip.
Emniyet kemeri çekti.
Ayağımı çektim gazdan. Böyle bir falan çıkar diye. Dönüşte hafif rampa. Bir de dönüşünü deneyelim aynı yolun.
Aynen öyle.
Gelirken biraz eğimliydi yol.
Hemen iki silindir modunu alıyor. O ekranda da belirtiyor iki silindir aldığını.
Şimdi arkamızda araba olduğu için durmadan basacağım. Hatta duruyum. Hafif de rampa önümüz.
Aynen. Ön taraf biraz rampa.
Bastım. Yine dip. Mandala da bastım.
Göğe birçok arabaya şey var.
Yani öyle 1.5 gibi ne gibi bir motor yok.
Aynen. Spor 5'te yazıyor.
5 var.
220'yi gördü mü? Aynen 220'yi görmüş.
Herhalde kaldım, ne yaptı?
Bir de rüzgar sesi o kadar 140-160'tan sonra yani yavaş. Aynen. Spor da bayağı fark ediyor ya.
Şimdi şöyle bir dur alacağım. Dip gaz yapmadığım sürece 3000'lerde mi vites atıyor? Onu da dikkat edelim şimdi.
Spora gelince direkt 4-5 binlere falan 5000 de geçiyor.
Sporda. Sporda şu an sporda iki farklı vites atıyor. Şu an dip gaz yapmadan yükleniyor. Hafiften hafiften. 3000'lerde attı bu sefer bak. Normal sürüş modundayken 2000'lerde atıyor. Dip yapmıyorum, 3000'lerde atıyor.
Bir de o gaz pedalının altındaki şey çentik var ya, herhalde onda hiç şey yapmıyor.
Hı. Aynen. Ona en sonda bastım 7, hani son süratlardayken yüklendi. Direkt basmadım o çentiği. Şimdi %120 ile giderken bak dokunuyor.
Evet, hemen işte küçültüp.
Alıp gidiyor. Bir de tatlı bir ses geliyor biliyor musun turbodan böyle.
Aynen.
Büyük motorlu bir araba gibi. Dokunmatik klima panelleri.
Aynen.
Şuradaki saatimiz zaten gitmiş tabi.
Saat olsa daha güzel olurdu Passat yaz yerine.
Aynen öyle ya. Klimanın tuşları dokunmatik. Sadece şu aşağıdaki tuşlar şey olmuş. Yo, burada dokunmatik.
Bak.
Şu iç taraf zaten bildiğimiz gibi. Otomatik el freni. Start stop'un tuşu.
Geçeyim bari seni.
Direksiyon değişmiş. Direksiyon şu orta taraf. Ama şu ızgaralar falan yine aynı tasarım.
Hemen arkada. Burada bir kolçak var.
Aynen. En boşunda onu da almışlar ya. Ora bile yok en boşta. Ayna gidiyor.
Ama manuel buradan katlıyor sadece.